Merhaba arkadaşlar, serimizin yeni videosuna hoş geldiniz. Son maçımızı Nocturne oynamıştık, kazanmıştık. Şu an 16 galibiyet 5 bozgun gidiyoruz. Bronz 2'deyiz, 50 puandayız. Bugün 22. maçımızı atacağız Ali abiyle. Sıramızı alalım. Maç içinde görüşmek üzere. Hepinize şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, maç içine geçtik. Bir yer aldık. Karşımızda Xin Zhao var. Yani çok büyük bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum bize. Mavimize totem de attırdık. Oyunumuza başladık. Ya 3 levelde bir orta koridoru denemek istiyorum. Ama Talon itecek sanki oraya ya. Şimdi Kassadin 6 olduktan sonra zor baskın atması olan ona da. 6 olmadan önce şey yaparsak. Ama Talon onu öne çıkarmayacak zaten ya. Oraya hiç yönelmemize bile gerek yok. Oraya gidip beklersek zaman kaybı boşu boşuna, hiçbir şey olmayacak oradan. Talon'un totem atması lazım ama. Çok önde şu an. Çok kötü oynadı ya. Hiç gerek yoktu öyle bir şey.
Bence kitaplar büyülü şey.
Yani adamı ittirmişsin oraya.
Öldürmeden sadece yamuk yumuk çizgilere bakarak
Çok anlamsız oldu.
inanılmaz.
Ve adamın ışınlanı var yani. İşte totemi şuraya bırakalım da. Xin Zhao birazdan buraya gelecek, onu görelim. Şu an üst koridorum itildiği için Yampiri fight'ında biraz şey oynayabilirim yani, salabilirim belki Yampiri'yi. Ama Yampiri'den önce direkt yukarı çıkacağım şu an. Eğer Xin Zhao görünmezse orada. İrelia'yı kesip de öyle Yampiri alabiliriz belki.
Sıcak, soğuk,
Totem attı mı adam abi? Fark etti mi?
Attı.
hiç fark etmez. Ben her türlü
Yampiri'ye başladım ben. Xin Zhao görünmüyor burada. Çarpı kullanmayacağım.
Noxus vampiriyle
Adam red'den başladı herhalde.
Tam red'den başladı büyük ihtimalle. Hiç takip etmedik orayı da ya. Şuraya bir gideyim de.
İşlerim
Çok belli ediyorsun ama birader ya. Yani inanılmaz belli ediyor yani.
Savaşmamıza gerek yok. Bence kanın ikimize de yeter.
Flash'ı gitti.
Tamam. Evet, Zinza red'den başlamış. Dönmüş buraya almış.
Herkesi kısıtlayan.
Şuraya oynarız ya.
Benim
Gel. Aa,
Dururken Naxos diye bağırıyor musunuz? Peki ya.
adam pusu atıyormuş orada ya. Kötü oldu ya ama.
Tuttum diye mi oldu, tutmadım diye mi?
O Lux'ın oraya gelişinden belliydi, orada bir şey döndü. Lux buradan buraya niye yürüsün boş boşuna yani. Neyse hallederiz, sıkıntı yok. Ha, bu adamı nasıl halledeceğiz onu bilmiyorum yani.
Gücüne bakarlar. Mesela ben güçlüyüm.
Kassadin bizi germeye başlayacak yani birazdan. Bu güzel oldu. Yani sana hiç farm salasım yok da işte. Hadi belki bir şans daha verelim sana. Belki oynarsın yani. Belki yaparsın bir şey, bakalım hadi.
Hem konuşmaktan daha kolay hem de herkes biliyor.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Gel buraya. Abicim gelsene şuraya.
Benim savaş.
Ejder alacağım şimdi.
Savaşı başlatanlarsa
Ya bunu yapmayın ama ya yani.
seni koruyacağım.
Oradan kaçamayacaktım da işte. Ya şu adam takip edin biraz ya. Keserlerse güzel ama. Aynen keserler. Kesecekler. Kafama geldi adamın attığı Q yani.
Bayılıyorum. Çiğne çiğne bit.
Tam kürdan yapmalıyım.
Lux şurada bize ejderi salmıyor. Adamın yaptığı hamle güzeldi orada. Oraya geldi. Yoksa ben direkt ejdere başlayacaktım.
Taşı tutacağım.
Adam sende abi Zinza. Çık bence, çık. Çık, hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
O kadar tatlısın ki seni yemezsem olmaz. Durmayacağım.
Lux'a bir iadeyi ziyaret yapıyoruz.
Midem ağzımdan
W ne oldu? Buga mı girdi? Yani. W'mun devam etmesi lazım orada şeyin üstüne. Öldü, o da güzel.
Günün sorusu. İnsanlar neden el sıkışır? Güçlerini mi kıyaslıyorlar? Yoksa kokularını mı bırakıyorlar?
Ya adam akıllanmadı hala. Hala akıllanmadı ya.
Ben kontrolümü kaybetmiyorum. Kendimi serbest bırakıyorum.
Yani. Ya hiçbir yerde şey yokken, görüş yokken ne bileyim. Orada kule altına girmesi o şekilde. Bende ping mi çıkıyor ya?
Yaladığımda 3 gün hapşırdım.
Bir tuhaflıklar oluyor ama. Anlayamadım.
Dövüşürken bu kadar düşünmeyin. En güçlü askeri en tehlikeli düşmana doğru gönderin.
Aşağı bir ulti attım.
Seni koruyacağım.
Ulti nerede? Hayda.
Kokuyor.
Abi ulti yolu adama tutmuş biliyor musun?
Adamın alt ormanı var mı acaba ya? Orayı da bir kıtlasak güzel olur yani. Benim üst orman yok çünkü döneceğim şimdi. Dönüp kendi alt ormanımı alacağım. Buradan da ne alırsak kârdır bizim için. Bir kamp bir kamptır yani.
Yürümek çok daha kolay.
Tamam, yoğumumuzu bitirdik. Şimdi bir Tiamat sıkıştıralım araya.
Belki de ölüm sadece
Bu arada İonya çizmesi alacağım gene. İonya çizmesi bayağı kullanışlı oluyor. Flash Q, Flash Q sürekli yapabiliyoruz. Bekleme süremizi azaltıyor. Çok işlevsel oluyor yani. Lux gene Roam'da bu arada. Şuralarda falan geziyor, şuralarda bir yerlerde.
Nefesinin ilk kuralı neydi ya? Rakibinin gözlerinin içine bak. O sana vurmadan sen onu vur ve ayakta kalan son kişi o. Gibi bir şeydi galiba.
Zinzan'da iki kili var bu arada ya. Adam çok da geride değil. Kamp olarak bir tık geride ama. Şurada var mı bir şeylere bakalım. Yokmuş.
Kontrolü bırakınca kendim oluyorum.
Arkadan biraz şöyle bota bir oynayalım, olmadı ya.
Görüyor, duyuyor, diyorum.
Devam edeceğim, bunu bırakmayacağım. Yapacak bir şey yok. Çıkamam artık oradan. Oo çok güzel ya. Kill de vermedim. Kuleye öldüm. Orada hiç hasar almamışım. Bayağı güzel oldu ama şuna dikkat etmeleri lazım. Q'nun tutması güzel oldu.
Yiyince tadı tuzlu olan hayvanlar varsa tatlı olanlar da var mı? Belki ekşi de var.
Sen o günkü Morden'in şeyim taktiği mi yapıyorsun? Çivili gidip falan. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
O günkü Morden'in taktiği mi yapıyorsun sen de?
Yani yapıyoruz bir şeyler. Kule altından çıkamıyor adam.
Bizim botun geri dönme zamanlaması bir tık kötü oldu ama ya. Alev ejderi var şurada.
Arkadaşlarım.
Ha, pembe varmış orada. Tamam, şuraya bir ultiyle orayı toplarız biz ya. Q'su da yok, çok güzel. Onu bırakmaz benim çar ya. Onu sabaha kadar kovalarım ben ya. Şuraya şöyle bir E açalım. Onu hem yavaşlatalım hem geri ittirelim. Yok yok, ölmem ben, hiç sıkıntı değil.
Burnumuzdan nefes alabiliyorsa neden burnumuzla yiyemiyor?
Canımızı da çektik. Şuraya oynamamız lazım şu an ama. Adamın abi adam TP atmış buraya be.
Ben de kulesinin içinden gittim.
Sen yar hiç durma, hiç durma. Direkt yapıştır. Orada
O kassa geldi.
Kai'Sa'yı koruduk orada biraz ama. Güzel, onu da yemedi. Çok güzel. Yok öyle Demasya falan. Demasya bitti. Morgana'nın gelmesi lazım artık buraya. O neydi oğlum?
Şimdi anladım. Dişlerim yemek diye ağladığı için ağzım sulanıyor.
Q'mu ejderi attım adam gelirse şeye dönmesin diye de. Çünkü ben adama Q at, ben W ile şeye vururken hemen anlatacağım bir saniye. Bu arada ben ölebilirim şu an ya. Tabii ki de şaka yaptım. Tamam hadi. Hadi öyle olsun hadi. Hadi öyle olsun. Orada E'mi açtım, hasar azalttım. Master Yi W'su gibi kullanabiliyoruz bir yerine E'sini.
İnhibitör açılmış.
Talon ya bir şey yapmıyor çünkü boş boş oralarda gezdiği için adam ittirmiş orayı. Burada biz Ejder'e W attığımız zaman eğer Ejder'e Q atmazsak adam W'nun menziline girerse bir yer Ejder'i bırakıp adamın üstüne yürümeye başlıyor. Onun için Q atmamız lazım Ejder'e. Çünkü Q attığımız hedeflere öncelik veriyor bir yer.
Desen faydası olur mu?
70 gold daha kassaydım keşke, hiç bakmadım ya.
İnsanlar birbirinin başının etini yiyormuş.
Bu arada hiç hissettirmeden yine bayağı öne geçmişiz şu an Zinza'ya karşı. Hem kamp sayısında hem kill'de.
TF ne atmış? Statik falan almış. Şöyle şuna bir ulti atar mıyız acaba? Şuradan yer mi ya? Çok güzel ya, çok güzel. O seni kurtarmaz ama ya, biliyor musun? Hiç kurtarmaz hem de yani. Yetmez. 2-3 tane daha sıçratman lazım. Ya bir yerden ulti yedikten sonra bu tarz pozisyonlarda direkt mouse'u bırakın. Sıçratmanıza falan hiç gerek yok yani. Eğer sizi kurtarabilecek bir takım arkadaşınız yoksa yanınızda yakın menzilde. Direkt mouse'u bırakın yani. Gidin çayınızı çorbanızı için. Adam buraya yönelirken gördüm de o yüzden merak ettim dedim. Totem var acaba? Açtım tarayıcıyı. O kuleyi alalım abi biz. Çok güzel gold verecek o bize ya. Alamet açacağım oraya. Zinza oralarda mı acaba hala? Ulti attım. Nasıl durumlar içeride? Skillim yok. Nasıl ama şey yaptım. Kase attım. Hadi be, sıçratamadım. <clears throat> Ah sen de öldüm değil mi? <laughs> W yok mu? Ela. Ay iyi satıyoruz ha. Vallahi iyi satıyoruz ha.
W'm yokmuş ya.
Bir K ben verdim. Sen de bir 700 verdin galiba değil mi?
Aynen.
Güzel altın verdik adama. Adam
Alamadık ama kuleyi.
alamadık vallahi alamadık. Alsak güzel olacaktı. 675'i bölecektik ikiye ama. Neyse alırsın sen bir dahaki çıkışında ya.
Aynen. Ondan sonra da gider botu açarım.
Şuraya bir ulti salladım bakayım. Tutarsa güzel, oradan bir free kill alacağız. Yok.
Ödencilik
Irelia ile seviyede eşitiz.
daha kolay.
Ama botu MR botu keser miyiz acaba İrelia'yı?
Orada stun'ını kullandıktan sonra girdim. Ondan sonra yapacağı pek bir şey kalmıyor.
Benim gibi.
Ne yapıyor bu herif ya? Şurada farm var aşağıda. Çok tuhaf bir adam Talon yani. Abi sen çok hızlı ittir orayı. TP'n yok. Ejder'e giriyorum ben. Yani sana gelirlerse de word.
Çekinmeyin. Gelin beraber yiyelim. Ah, çok güzel.
Kanka biz seni harbiden fitlemişiz bu arada ya. Kesemedik adamı be. Adamı da şeyden kesemedik yani, Kai'Sa tıklayıp içeri girmedi. Bunu bilmiyorum acaba bu bilgiyi. Şu an karşım boş abi, dümdüz gidebilirsin inhibitöre.
İzleri açıyormuş demek.
Şuradan Lux'a attım ultiyi ama şuralarda bir yerlerde olması Lux lazım. Evet oradaymış. Tam da oralarda bir yerlerdeymiş yani. Bu herif tam canavar olmuş bu arada ha.
Ağzım korudu. En büyük tüm savaşçılar, savaşı başlatanlarsa hep yalancı. Midem ağzımdan çok konuşur.
Bu adam niye orman dönmeye çalışıyor sürekli ya? Trollüyor mu, ne yapıyor beni? Tahsillerimiz de bitmiş.
Hissettiğim açlık bana bir şey söylemeye çalışıyor ama ben anlamıyorum.
Dur abi gösterme kendini. Şöyle küçükten bir ulti attım bakayım yiyecek mi? Yemedi. Tamam kesersin onu sen ya, arkası boş.
Zinza geliyor da biz de geldik oraya. Kai'Sa'yla beraber oradayız. Direkt yarsak mı acaba buradan? Baron alamazlar ya. Ultim de 30 saniye, en kötü atarım oralara bir yerlere, ulti ortalara.
Ben kontrolümü kaybettim. Kendimi serbest bırakıyorum. Orada kal.
Ultimin 5 saniyesi var.
Herkesi kısıtlayan bir şey vardır. Benimki biraz daha
Morgana split push atıyor. Alttan devam edebiliriz aslında ya.
Bence kitaplar
Şöyle attık, yer mi? Yedi.
seviyorum.
Sen oradan yapıştır abi şeye, biz de şurayı açalım. Kassadin'den 2 seviye öndeyiz. Harcarız onu büyük ihtimalle de.
Belki de ölüm sadece hayattan bir
Bu lavuk çok vurdu be. Hemen bir tane G alalım ya. Biz çok fazla ölmeye başladık bu aralar. Abi ölme ölme, sendeler. Bir tek sen kaldın orada, toplanacaklar sana şimdi. Barona gel. Beyzat Baron'a gelsene. Yukarıda Irelia. Aa, kesti. Irelia da baya kötü ya. 0-8 olmuş adam.
Tuttum diye mi oldu, tutmadım diye mi? Neyse.
Baron'u alalım, bitirelim ya. İkimiz alırız bu arada. Diğerlerin gelmesi alırız yani.
Haydi gidelim.
Hiç fark etmez. Ben her
İrelia küfrede küfrede bir hal oldu.
Valla ben de muteli hepsi göremiyorum ya. Kime küfür ediyor?
Şey yazmış, orospu çocukları ilk defa mı win alıyorsunuz yazmış.
Ya bize ediyor yani.
Yok mu bir daha baron çaldırmamız? Hemen şuradan bir ejdere baktım. Yok, free ejderden.
Noxus'ta kim olduğuna değil, gücüne bakarlar. Mesela ben
Baron peşine ruhu da aldık. Bayağı iyi oldu.
yani
Genelde dikkat ettiyseniz benim oyunlarda hani ruh hep %70-80 bize geliyor. Çünkü kill'de vesaire geriye düşsem de objektife bir şekilde daha fazla önem vermeye çalışıyorum.
güçlerini mi kıyaslıyorlar?
Kanka o kalkanı verdin de ona yetişemeyiz biz ya. Takımın gelmesi lazım şu an ama. Burada bizim satmamamız lazım. Mesela böyle.
Aile menüsü.
Abi hepsi sende, geri dur. Bir kişi eksiyiz, bir de Morgana öldü.
Dövüşürken bu kadar düşünme.
Şu an ittirebilirsin.
En sevdiğim düşmana doğru gönderin, tamam.
Ne yapıyor bu herif ya? Ama orayı da açalım hiç fantezi aramadan. Amacımız oyun kazanmak. 3 inhibitör yapalım. Tertemiz oyunu bitirelim yani. Tamam, şimdi şöyle bir küçük satıyorum ben. İyi tutmadı. <laughs> GG.
Akşam akşam güzel final oldu.
Güzel bitirdik ya. Aa, kutu da verdi ya. İnşallah şampiyon çıkar da şey yaparız. Öz möz alırız. Graves falan açmak istiyorum çünkü. Talon troll murol da ama adam yine vurmuş ya. Oyun başı o kadar satmasına rağmen. Evet arkadaşlar, 22. maçımızı attık. Kazandık. Şu an 17'ye 5 gidiyoruz. Bronz 2 76 LP'deyiz. Büyük ihtimal sonraki videoda Bronz 1'e falan çıkacağız. Artık bronz macerası bitecek. Silver'lara gireceğiz bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.